Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet, umarım iyisinizdir. İyi değilseniz zaten bu videoda çok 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 iyi olacaksınız. Çok güleceksiniz. Bundan emin olun. Çekiliş sonuçlarımıza geçelim. Sonra hemen videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Günlük Royal Pass çekilişine katılmak için arkadaşlar abone oluyorsun. Kanalımın tüm bildirimlerini açıyorsun. Ve benim bildirimimi gördüğün an videoma tıklayıp geliyorsun ve ilk bir saat içinde yorum atıyorsun arkadaşlar. Bu kadar basit, şansınız çok yüksek. Her gün Royal Pass vereceğim. Devam edeceğiz bu Royal Pass vermelere. Mesela bana çıkarma yazmış arkadaşım. Sana çıktı kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Hesap.com.tr'den uygun fiyata UC'ni alıp bu akşam göndereceğim kardeşim senin de. Siz de hesap.com.tr'den uygun fiyata UC almak istiyorsanız eğer yorumlara bıraktığım linkten üye olup arkadaşlar hesap.com.tr'den uygun fiyata UC'lerinizi alabilirsiniz. Videoya geçelim. İyi seyirler.
Anam çıldıracağım ha! Çıldıracağım!
Senden korkan sen gidiyorsun la it!
Evladım ne yapıyorsun ya?
Silahını alalım.
Bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış ya her yere.
Ben altıma sıçıyorum oğlum. Tüylerim diken diken oluyor.
Of kadın!
Şu an sen beni vurmuşsan edip keyfin geliyorsa Allah da sen belanı versin, ne diyeyim?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Ha? Dondurmam kaymak!
Nasip dondurmaları. Lezzetin adı, kaymağın tadı.
Pislik yapacağım. Pandik.
Var ya, yemin ederim ya bandısına. Vektör.
Gel lan.
Niye küfür ediyorsun oğlum, ben seni tanımam etmem, yıkık pezevenk derdin ne oğlum senin ya? He?
Beni kucakladı kanka.
Amma ağır mısın be? Bana bakın, peşimden gelen olursa vururum ha.
gel gel, Vururum.
Yürü kız.
Üst kata.
Ne sert pazılarınız var.
Ellenince seçen başka yerlerimiz de var.
Ya beni duyuyorsan var ya, bu gece senin için çok iyi küfür edeceğim, bekle.
Tövbe estağfurullah.
Yeter, yeter! Yeter, yapma bunu bana!
Hoş geldiniz.
Anır mı o çocuğu, anır mı? Bandı anası ya.
Namussuz seni. Çık git lan bu odadan.
Three, three, three. Al bismillah.
Sırayla gelin. Gel oğlum.
Niye böyle bir nick aldın? Niye böyle bir nick alma gereği duydun ne bileyim.
Burada bir güzel orkidimizi basalım.
Abi vallahi çok sağ ol. Beni öldürme bak. Abi ayağını öpeyim. Lütfen beni öldürme. Lütfen beni kaldır abi. Lütfen abi beni öldürme.
Three, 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 three,
Beni mi öldür? Kaldır beni lütfen.
Ne oluyor? Yere yatmadan vuruyor.
Bizi öldürme. Olduklarımın süre.
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Oğlum siz geri mi geldiniz lan? Geri mi geldiniz?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Eyvah! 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 Eyvah Tufan eyvah!
Kazandın kazandın. Tavuk döner kazandın. Bırak. Vurma.
Eyvah! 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 Eyvah Tufan eyvah!
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
Bunu gören kardeşim. Beğenme, bir takip etme, beni mutlu et lan. Ha, yapar mısın öyle krallık? Eyvallah.
I need a weapon.
Ne 4 numara değil bu çocuğu.
Niye millete küfür ediyorsun? Bacısını alıp da mavi leğende yıkadığımın oğlu.
Kapız. Çanakkale misin ha sen, nerelisin? Trakyalı mısın? Karpuza kapız var derken zaten anlıyorum sen nereli.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Ya ne kadar çok samimiyetsiz bir insansın.
Köpek.
Yani gerçekten çok samimiyetsiz bir insansın.
Hı.
Kapat sesini gitsin, uğraşma ya.
Kapattım canım, çeker miyim onu?
Bunlar bölücü bölücü.
Pislik mikrop var, beni bizi buluyor zaten.
Ya bu tarz insanlar aslında özgüveni eksik. O tarz insanlar genelde. Anası babası da değil, benim evladım var. Hey molam.
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Pislik yapacağım.
Pandik lan. Olaylar ve raporlar.
Kanka kaldırma Emre. Onu kaldırma.
Şöyle yanımdan uzaklaşın bir.
Oyuncuya istediğini yapabilirsin.
Ya ben düştüm. Nasıl düştüm?
Siz kaldırma oynamayın öyle. 4 numara da ölü kalsın, ben de ölü kalayım.
Kanka ben niye düşüyorum ya? Otomatik düşüyor he. Kanka yemin ederim otomatik düşüyor. Allah çarpsın otomatik düşüyor, bir şey yapmıyorum.
Ondanmış.
Bak. Mehmet bu niye böyle oluyor?
Ne kadar ya.
Bu niye otomatik düşüyor? Ben bir şey yapmıyorum.
Sen sür. Bak şuraya.
Kanka binemedim değil mi? Takım arkadaşım bilmem ne bir şey yazıyor.
Ha sen onu yaktın ya, seni engelliyor 4 numara. Kısıtlamasın sen.
Allah belanı versin 4 numara ya.
Lan ne var lan? Adamı dinden imandan çileden çıkartmayın ya.
Ya ateş edemiyorum, Allah belanı versin. Kanka ben burada takılı kalıyorum ya. Bak hiçbir bok yapamıyorum ben. Senin yüzünden hiç bok yapamıyorum. Bak canımı da dolduramıyorum. Ya git kanka Allah aşkına git, düşüyor kendiliğinden ya. Emre adam var bak, hareket edemiyorum şu an, durdu yine ya. Kısıtlanıyorum ya.
Önemli değil.
Nerede adam? Bak mal sandım.
Biliyor musunuz? Mikrofonu osurur. Annesiz köpek.
Sana ne?
Köpek yapmaz yani. İnek yapmaz.
Kanka inip şuna vursana 2 numara. Ya kardeş.
Bundan medet mi? 3 numara var başlarsın.
Sen de haklısın.
Bir de arabayı alıp kaçıyor. Arabayı ben bıraktım ona. Keyif alıyor bunu. Al, al kaç dedim bir daha ergen böyle.
Aman.
Ya ben ne sorun ne biliyor musun? Bunlar insanların içinde dolaşıyor. Hep yalnızlar böyle oyunda insanlara takılarak kendini mutlu ediyor. Yani her zaman yalnız kalırsın böyle. Köpek.
Aynen.
Ha.
Sen sevgi görmedin değil mi? Ha?
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
Şey yapın. Bildirin de arkadaşa kötü bilmem neyden. Ban yesin salak.
Thanks.
Kanka neyi var ki banlayacak?
Ya o da doğru. En azından millet sesini duymaz çocuğun. Oğlum ban yemediğini biliyorum zaten. Senin gibi dallamalar var böyle. İnsanları kandırıyor. Yok kanka senin muhatap alınmak mı istiyorsun? Yani insanlar seni taksın falan mı? E, kız da var herhalde de şeyimin ucunda değilsin biliyor musun?
Kanka sövebilirsin, kız yok.
Söyleyeceğim de bildirdi beni kanka. Biliyorum ben onu. Ona uğraşıyor.
Our vehicle is smoking.
Uy babayın ağzına sıçayım vurma.
Help!
Onayla ve raporla.
Ya ben çıkıyorum direkt oyundan bu sıkıntı. Annesinin yanına gideceğim şimdi oğlum.
Sevgili değerli izleyenler, sizce neden bir numara oyundan çıkmıştır? A. 3 numara kız olmadığı için. B. 3 numara erkek olduğu için. C. Her ikisi de. Bir sorum daha var sevgili izleyenler. Bu videoyu nasıl buldunuz? A. Çok güzel, hemen beğeneceğim. B. Çok çok müthiş, hemen beğendim. C. Hepsini yapacağım. İyi akşamlar sevgili seyirciler.